Merhaba Baykuş Tarot, hoş geldiniz. Hiç ilişkisi olmayan arkadaşlarım için bir okuma yapacağım. Yeşil ve turuncu tüy istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz de deste olarak seçmek isterseniz herhangi bir desteği seçebilirsiniz. Kartlarımı seçtim. Önce yeşil tüyden başlayacağım. Yeşil tüyü seçen arkadaşlarım, bu okumayı yine bir aylık bir süre için yapıyorum. Kısa bir süre için. Sadece karşınıza biri çıkacak mı değil, aşk enerjiniz ne durumda? Bir tıkanıklık ya da kartların size vermek istediği bir mesaj var mı? Onunla ilgili bir açılım yapacağım. Bakalım. Sanki midem ağrıdı bu kartları açarken şu anda. Hazmedemediğiniz bir şeyler mi var acaba? Evet. Yeşil tüyü seçen arkadaşlarım. Para onlusuyla kılıç beşlisi yan yana geldi. Mutlu bir aileyi ayrılmış, boşanmış, bazı şeyleri arkanıza bırakmış olabilirsiniz. Gerçekten midem ağrıyor şu anda. Hiç alakasız bir şekilde. <laughs> Kendinizi değiştirmeye çalışmışsınız. Sanırım yakın süre içerisinde kendi içinize dönerek bunu yapmışsınız. Belki daha yeni yeni ruhsal çalışmalar yapıyorsunuzdur ya da çok yani duygusal ya da duygusal denmez de buna.
İnancınızı pekiştirmişsiniz diyeyim. Bu da sizi biraz değiştirmiş. Yani hayat sanki o yöne doğru savurmuş birazcık sizi. Çok istediniz mi bunu sanmıyorum. Ama arka arkaya gelen bazı olaylar olmuş. Dediğim gibi ya aldatılmış, kandırılmış, ayrılmış. Bir şeyler bitmiş hayatınızda. Bu bitiş sonrasında da belli bir yol ayrımına gelmişsiniz. Ve kendi içinize dönüp neyin sizi mutlu edeceğini, neyi değiştirmeniz gerektiğini sorduğunuzda da sanki böyle bir ruhsal olarak farklı bir yola girmişsiniz. Belki daha önce bu kadar ilgilenmiyordunuz ama bu olay aslında belki sizi ruhsal olarak bu yola sokmak için yapılmış da olabilir. Kılıç beşlisinden hariç buradaki kartı görüyor musunuz? Çiçek veriyor ama arkasında bahçe makası var. Yani kandırılma buna yorulabilir. Yani mutluluk istiyorsunuz ama bir tarafınız da çok inanmıyor sanki yine olur mu diye. Yani mutluluk kartı şu iki kartın yanında çıktı çünkü. Bakalım. Siz de çok böyle dediğim gibi hem durgunum hem işte bazı şeyleri hazmedemiyorsunuz. Ya kötü bir şekilde kandırılmış, aldatılmış. Yani bunlar belki yeni olmuş da olabilir. Belki yeni, yeni bitiyor bazı şeyler. Hani ruhsal bir yola girmişsiniz ama sanki bazı şeyleri sindirememişsiniz. Hala bunu bana nasıl yapar ya da bu benim başıma nasıl gelir gibi bir his var. Yani düşündüğünüzde mideniz bulanıyor sanki böyle ya da hazmedemiyorsunuz bazı şeyleri. İntikam geldi, evet. İntikam almak istiyorsunuz galiba. Büyücü kartı geldi. Büyücü ile hayal kırıklığı, intikam kartı geldi. Nasıl bir aldatılma, nasıl bir kandırılma yaşadınız bilmiyorum ama dediğim gibi sizi böyle hazmedemeyeceğiniz derecede böyle bir sinirlendirmiş bu. Ve intikam duygusuyla yanıp tutuşuyorsunuz. Yani bir fırsatını bulursanız kesinlikle intikam alacağım diyorsunuz. Boşanma aşamasındaysanız eğer, daha henüz ayrılmadıysanız ya da ne bileyim işte resmi evrak aydınlıkla geldiği için söylüyorum. Eğer öyle bir aşamadaysanız temiz, ferahlı bir ayrılma şeyiniz olabilir. Ya da işte ayrılırsam birine sadaka vereceğim. Yani o kadar <laughs> yılmış olabilirsiniz bu insandan. Ya da Artık bırakmanız gerekiyor da olabilir. Hani burada karşı taraf zaten yoluna bakmıştır ama siz bir türlü bu intikam hırsıyla yolunuza bakamıyorsunuz sanki. Asaların ikisi, özgüvenli görünüyorsunuz ama asaların ikilisiyle geldi. Yani çok da asaların ikilisi biraz üstün körü. Yani bir şey değildir böyle tam nasıl anlatayım? Evet, geleceğe bakar, bir şeyler yapabilme gücü vardır ama çok da yapmak istemeyebilir. Yani hani dışarıya karşı biraz işte özgüvenli, ne istediğini bilen, ben şunu yapmak istiyorum, ben artık unuttum, ben yoluma bakıyorum diyorsunuz ama sanki çok da bakamıyorsunuz. Yani sadece biraz lafta kalmış gibi. Peki yapabilecek misiniz? Şu intikama bir çekelim mesela önce. Hepsine çekeyim. Üstlerine tekrardan. Yani sizde ilişki değil, sanki ilişkinin intikamı gibi bir şey çıktı. Bakalım. Aziz kartı. Bir bilgi her iki dünya için rahmettir. Asaların üçlüsü. Kılıçların üçlüsü de buraya geldi. İntikam diyorsunuz yani. Benim canım yandı. Ben de karşı tarafın canını yakacağım diyorsunuz sanki. Beklediğiniz bir fırsat var. Yani her fırsatı değerlendiriyorsunuz. Aziz konumu da şey yapabilir. Yani ya karşınızdaki kişinin konumuyla ilgili bazı intikamlar almak istiyor olabilirsiniz. Ya da işte devlet kapısıyla belki işte boşanma aşamasında olabilir. Bilmiyorum. Yani bir şekilde bir intikam alacağım diyorsunuz. Bana kalırsa almayın ama bir daha çekeyim şu Aziz'in üstüne. Kupaların beşlisi. Kalpte tezatlık savaşa benzer. Yani kaybettiklerinizi geri istiyorsunuz sanki. Yani kaybettim, ben kaybettiysem sen de kaybedeceksin gibi. Size ilişki dediğim gibi net bir ilişki vermez. Zaten bir ilişkiyi bitirememişsiniz büyük ihtimalle. Tabii uyuyorsa üzerinize alın, uymuyorsa almayın. Size eğer bu okumam uyuyorsa sizin bir içinde bir ilişkiniz görünmüyor. Karşınıza çıkacak birisi görünmüyor. Çünkü siz daha geçmişi bitirememişsiniz. Geçmişin intikamıyla yanıyorsunuz sanki böyle. Yanıp tutuşuyorsunuz ama yani bana kalırsa almayın intikam ama alacak gibisiniz. Kafaya koymuşsunuz sanki. Şuradan bir tane size bu intikamla ilgili bir kart seçeyim. Bakayım bir şey diyecek mi? Tövbe et diyor.
Tövbe etmek ister misiniz? Bilmiyorum. Eder misiniz ama sanki bir tane daha size söylüyor sanırım tövbe kartını. Açgözlükten de öte. Yani intikam peşine düşmeyin. Bu ara herkeste bir <laughs> intikam hırsı var. Bence düşmeyin. Ama siz bilirsiniz. Sanki onu da kolluyorsunuz. Yani size durduramayacakmışım gibi hissediyorum. Düşündükçe bile böyle bedensel olarak bir rahatsızlık hissediyorsunuz sanki bunu. Bu size uyduysa alın. Çoğunuza uymayacaktır. Ama uyduysa da intikam değil de belki ruhsal yola girmişsiniz dedim ya, hani bazı çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. Belki meditasyonlar yapıyorsunuz. Belki onun üzerine eğilmelisiniz. Yani intikamı düşünmeyip kendinize yoğunlaşabilirsiniz. Bu okuma size uyduysa alın. Tekrar söyleyeyim. Uymadıysa da şimdi turuncu tüye geçeceğim. Onu da dinleyebilirsiniz. Eğer o da uymazsa kanaldaki başka okumaları da dinleyebilirsiniz. Hemen turuncu tüye geçiyorum. Turuncu tüyü seçen arkadaşlarım, size de yine bir ay içine bakacağım. Bir ay içerisinde hayatınıza girebilecek, karşılaşabileceğiniz bir ilişki, bir aşk fırsatı olacak mı? Sadece buna da değil, tarotun size vermek istediği aşk enerjinizle ilgili bir tıkanıklık var mı ya da bir mesaj var mı? Ona bakacağım. Evet, turuncu tüyü seçen arkadaşlarım, sizde kılıç kraliçesi çıktı. Hava burçlarını gösterir. Terazi, ikizler ya da kova burcu olabilirsiniz. Eğer değilseniz de karşınıza böyle bir insan çıkabilir. Yolda çıkabilir eğer böyle bir şeyiniz varsa, ya siz yola gittiyseniz, gidecekseniz orada çıkabilir ya da yoldan gelecek olabilir bu insan. Ego ve samimiyet kartı geldi. Biraz zıt karakterde bir insan olabilir. Böyle bir insan çıkarsa karşınıza. Ben yani çıkacağını düşündüğüm için böyle söylüyorum.
Harekete geçip geçmeme konusunda da bir kararsız olacaksınız. Yani böyle geçsem mi olacak mı olmayacak mı bir böyle çatışma yaşayacak, çatışma da demeyeyim de zıtlık yaşayacak olabilirsiniz. Ego kartı da çıktı. Belki ben niye gideceğim o gelsin ya da şöyle böyle, yani şey yapamayacaksınız bir türlü sanki. Konuşma şeyi kuramayabilirsiniz. Farklı dünyalardan olduğunuzu düşünebilirsiniz. Çok ayrı olduğunuzu düşünebilirsiniz ama aynı teknedesiniz. Yani biri Kızılderili, biri kovboy ama aynı teknedeler. Yani çok da farklılıklarınızın bir önemi yok açıkçası. Yani atıyorum iş ya da kültürel farklılıklarınızın çok önemi olmayacak. Farklı görünseniz de aslında aynı olacaksınız. Yani aynı teknedesiniz çünkü. Ama bu ego savaşı, savaş demeyeyim de egoyu yenebilirseniz eğer, siz ya da karşınızdaki, belki karşınızdaki kişiyi egolu bulacaksınız. Hava grupları illa hava olmasına gerek yok ama daha mesafelidir. Esprilidir ama biraz soğuk durur. Mantıklı davranmaya çalışır. Çok duygusal değildir. Yani kibirli bulabilirsiniz karşınızdaki kişiyi, çok umursamaz bulabilirsiniz. Harekete geçme konusunda yani bir şeylik var. Hareketle aynı zamanda geldi ama geçeyim mi geçmeyeyim mi, durayım mı gideyim mi gibi. Samimiyetinden şüphe duyacak olabilirsiniz. Bakalım şu kartlardan. Belki de gidip gitmeyeceğiyle ilgili hani araba kartını yola değil de ona da yorabiliriz. Yani sizinle kalacak mı yoksa birkaç gün gönlünü eğlendirip işte hani tatil yöresinde tanışmışsınızdır atıyorum. Birkaç gün sonra unutacak beni ya da dönünce unutacak, ciddi bir ilişkiye dönmez bu falan diye düşünürseniz hareket etmeyecek olabilirsiniz. Ya da o kişi de size harekete geçmeyecek olabilir.
Kendinize biraz güvenin yani. Çok ayrı gibi duracaksınız ama ayrı falan değilsiniz dediğim gibi. Çok zıt karakterlerde değilsiniz. Farklı görünüyor olabilirsiniz. Tanıştığınız ortama göre farklı görünüyor olabilirsiniz. Onların çok bir önemi olmayacak. Eğer içinizi, kendinizi dinlerseniz bir harekete geçebilirsiniz ya da karşı tarafın harekete geçmesini sağlayabilirsiniz size karşı. Geçmişten tanıdığınız bir kişi de olabilir bu. Ya da gördüğünüz ama hiç konuşmadığınız bir insan olabilir. Sanat coşkuyla çıktı. Belki işte resimle uğraşıyordur, sanatla uğraşıyor olabilir. Bir tane daha seçeceğim. Eğer geçmişten tanıdığınız bir kişi ise çok uzun süredir görmediğiniz bir insan olabilir. Yani işte 30'larınızdaysanız atıyorum 20'lerinizde tanıştığınız bir insandır ama merhaba merhaba demişsinizdir ve artık görüşmüyorsunuzdur. O kişiyle tekrar karşılaşacak olabilirsiniz. Dediğim gibi sanatla uğraşıyor olabilir. Burada birileri çıktı diye yoruyorum ama artık hepsi tabii ki uymayacaktır. Uyduğu kadarını <laughs> alışamadım. Ay kartıyla da çıktı. Kuruntulara, korkulara kapılmayın. Yani sizin hareketine geçmenizi engelleyecek olan, dediğim gibi biz farklıyız. Yok şöyle, yok böyle. İşte o çok kibirli, o çok egolu. Yani sanki konuşmayı bile şey yapıyorsunuz. Belki ya siz ya da karşı taraf dinarların padişahı çıktı. Bu da toprak burçlarını anlatır. Boğa, Başak ya da Oğlak burcu olabilirsiniz. Ya da illa burç olarak almayın. Yani ikisi de olmak zorunda değil. Toprak burçları da daha sabit burçlardır. Daha kalıcı şeylerden hoşlanır, maddi şeylerden hoşlanır. Belki o yüzden kibirli bulacak olabilirsiniz. Eğer siz bir kılıç, yani hava gruplarından biriyseniz toprakla anlaşmanız biraz zor olabilir. Ama önemli değil. Yani burç olarak çok da bakmayın. Dediğim gibi zıt görünseniz dahi belki bu odur. Duygusal olarak belki bu da teknede olduğu için sular genelde duyguları anlatır. Zıt gibi görünseniz de aynı teknedesiniz. Çok da takılmayın yani, böyle büyütmeyin gözünüzde. O çok farklı falan. Çok farklı değil. Farklı şartlarınız olabilir ama çok benzer yapılarınız var. Aynı yolda gidiyorsunuz açıkçası.
Dediğim gibi geçmişten getirdiğiniz bir kişi de olabilir. Uzun süredir görmediğiniz, belki hoşlandınız, hoşlanmadınız bilmiyorum. O zaman hiç hoşlanmamış da olabilirsiniz. Merhaba merhaba deyip bir daha görüşmemiş de olabilirsiniz. Bu kişiyle bir ay içerisinde bir karşılaşma görünüyor. Umarım sizin için de hayırlısı olur. Sizin okumanız da bu kadardı. Turuncu tüyü seçen arkadaşlarım. Bu okuma size uymadıysa yeşil tüyü dinleyebilirsiniz. Eğer konuşamadığım <laughs> gibi o da uymazsa. Kanalda daha bir sürü hiç ilişkisi olmayan arkadaşlarım için yaptığım okumalar var. Onların herhangi birini istediğiniz zaman açıp dinleyebilirsiniz. Ben haftalık yüklüyorum ama bunun bir zamanı yok. İstediğinizde istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Zaten mesajı alması gereken, yani belki bir sene önceki, yani şimdi bir sene olmadı daha kanal açalı ama işte çok uzun zaman sonra bile izlediğinizde eğer size uyuyorsa o mesaj sizin içindir. Bu haftalık okumalarım bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.